Altın, tarihin parıltısı. Parlaklığı ve değeriyle insanlık tarihinin her döneminde kendine yer bulmuş. İnsanlık tarihi boyunca altın hep en değerli metallerden biri olmuş. Kralların, kraliçelerin ve imparatorların hazinelerinde yer almış. Parlaklığı, sağlamlığı ve zor bulunması onu hep çekici kılmış. Altın madenciliği, zenginlik arayışının bir sembolü haline gelmiş. Eski uygarlıklardan günümüze kadar altın, güç, zenginlik ve güzelliğin simgesi olmuş. Her kültürde farklı anlamlar yüklenmiş. Eski Mısır'da firavunlar altın takılar takar, ölülerini altın maskelerle gömerlermiş. Bu onların ölümsüzlüğe olan inançlarını yansıtır. İnkalar ve Aztekler ise altını güneş tanrılarının simgesi olarak görürmüş. Altın, onların dini ritüellerinde önemli bir yer tutarmış. Altın, tarih boyunca alışverişlerde de kullanılmış. Ticaretin ve ekonominin temel taşlarından biri olmuş. İlk parayı bulan Lidyalılar, altını para olarak kullanmışlar. Bu ticaretin gelişiminde büyük bir adım olmuş. Bugün bile altın, merkez bankalarının kasalarında önemli bir yer tutuyor. Ekonomik istikrarın bir sembolü olarak kabul ediliyor. Altın, sadece bir metal değil, aynı zamanda tarihin ve kültürümüzün bir parçası. Her dönemde farklı bir hikaye anlatmış. Toprağın altındaki ışıltı, arkeolojide altın. Arkeolojik kazılar, eski uygarlıkların altınla ilişkisini anlamamızı sağlıyor. Mısır'daki Tutankamon'un mezarında bulunan altın eserler, eski dünyanın ihtişamını gözler önüne seriyor. Troya'da bulunan altın takılar, Homeros'un İlyada destanında anlattığı hazineleri hatırlatıyor. Kolombiya'da bulunan Muisca altın heykelleri ise, Güney Amerika yerlilerinin sanatını ve altınla olan bağlarını gösteriyor. Bütün bunlar, altının tarih boyunca farklı kültürler için ne kadar önemli olduğunu kanıtlıyor. Arkeolojik keşifler sayesinde altının insanlık tarihine nasıl damga vurduğunu daha iyi anlayabiliyoruz. Değerli madenin sırrı, altının özellikleri. Altını diğer metallerden ayıran eşsiz özellikleri var. Bu özellikler altını hem endüstriyel hem de dekoratif amaçlarla vazgeçilmez kılıyor. Parlak sarı rengi, kolay şekil verilebilmesi ve paslanmaması, altını değerli kılan özelliklerinden sadece birkaçı. Bu özellikler altının tarih boyunca değerli bir maden olarak kabul edilmesini sağlamıştır. Altın, dövülebilen ve tel haline getirilebilen bir metal. Bu nedenle kuyumculukta ve çeşitli süs eşyalarının yapımında sıkça kullanılır.
Bu özelliği sayesinde altın takı ve süs eşyaları yapmak kolaylaşıyor. Altın, sanatkarların ellerinde zarif ve değerli eserlere dönüşüyor. Altın ayrıca ısıyı ve elektriği çok iyi iletiyor. Bu iletkenlik özelliği onu elektronik devrelerde ve bileşenlerde vazgeçilmez kılıyor. Bu yüzden elektronik eşyalarda da sıkça kullanılıyor. Bilgisayarlar, telefonlar ve diğer cihazlar altının bu eşsiz iletkenlik özelliğinden faydalanıyor. Altının kimyasal özellikleri de çok önemli. Bu özellikler altının çeşitli endüstrilerde kullanılmasını sağlıyor. Asitlere ve bazlara karşı dayanıklı olan altın paslanmıyor ve kararması çok zor. Bu dayanıklılık altının uzun ömürlü ve güvenilir bir malzeme olmasını sağlıyor. Altının büyüsü neden bu kadar çekici? Altın yüzyıllardır insanları büyülemeye devam ediyor. Altının insanları neden bu kadar çok etkilediğinin kolay bir cevabı yok. Ancak bu büyüleyici metalin birçok özelliği var. Parlaklığı ve güzelliği insanların hep dikkatini çekmiş. Altının ışığı adeta bir mıknatıs gibi insanları kendine çekiyor. Nadir bulunması ise altına olan ilgiyi daha da artırmış. Herkesin sahip olamayacağı bir şey olması onu daha da değerli kılıyor. Tarih boyunca altın, güç, zenginlik ve prestij sembolü olarak görülmüş. Krallar ve kraliçeler altınla süslenmiş taçlar takmış. Altın takılar ve süs eşyaları toplumdaki yerini ve zenginliğini göstermek için kullanılmış. Altın, sosyal statünün bir göstergesi olmuştur. Bugün bile altın, yatırım aracı olarak cazibesini koruyor. İnsanlar altını güvenli bir yatırım olarak görüyor. Ekonomik belirsizlik dönemlerinde insanlar güvenli liman olarak gördükleri altına yöneliyorlar. Altın, kriz zamanlarında bile değerini koruyor. Altının değeri zamanla genellikle artıyor. Bu da onu uzun vadeli bir yatırım aracı yapıyor. Altın nereden geliyor? Kozmosun hediyesi. Altının nasıl oluştuğu bilim insanları arasında hala tartışılan bir konu. Bazı teorilere göre altın, dünya oluşurken gezegenin çekirdeğinde meydana gelmiş. Diğer teoriler ise altının süpernova patlamaları sonucu uzaydan geldiğini söylüyor. Dünyadaki altın rezervlerinin çoğu henüz keşfedilmemiş denizlerin altında bulunuyor. Okyanus tabanındaki hidrotermal bacalar, altın ve diğer değerli metallerin yoğunlaştığı bölgeler. Ancak deniz altında altın arama teknolojisi daha çok yeni. Gelecekte deniz altındaki altın rezervleri insanlık için yeni fırsatlar sunabilir.